Dünya bölündü. Yer gök kaynağı.
Gidelim! Uçururum! Gökte ne var? Cehennem geliyor.
Artık ölü sayılır. Madem oynamak istiyorsunuz.
Gittim mi sandınız? Şimdi eğlenme sırası bende.
Bakalım herkes neredeymiş? Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Sonlarına sürüklenecekler. Burada kuralları ben koyarım. Karanlık çöküyor. Kabusa gömülün.
Göster gücünü ufaklık. Oye! Canavar geliyor.
Yağmurdan kaçan bence kaçın.
Dikkatimi dağıtmayın. Şimdi baş başayız.
Bakın şimdi, çekilin yolumdan.
Kimse kaçamaz. Artık gücünüz yok.
Geri sayım başladı. Geliyor. Kaçın bence. Hadi bakalım. Ah, kızdım ama.
Bakın nasıl kaçacaklar. Dağılın.
Hadi biraz hareket. Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Eğlenmeye hazır mıyız? Dikkat dikkat.
Titriyecekler. Av başladı.
Görevin daha bitmedi. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ara ve bul. İzini buldum.
Bana avcı derler. Kaçış yok.
Yoluma çıkmayın sakın. Dünyama hoş geldiniz.
Bu iş bende. Sıradaki gelsin.